Merhabalar arkadaşlar. Bugün size affiliate marketing, yani satış ortaklığından elde ettiğim kazanç kanıtlarını göstereceğim. Öncelikle kısaca hatırlatalım, affiliate marketing, başkasının ürününü pazarlayarak komisyon kazandığımız bir iş modelidir. Bu ekranda gördüğünüz, satış ortağı olduğum bir siteden görüntü. Burada 365 dolarlık kazanç elde etmişim ve 22 satış, linkim aracılığıyla gerçekleşmiş. Bir diğer sitede ise 1100 dolarlık satış olmuş. Bunun 600 doları ödenmiş, 500 doları da kısa zamanda ödenecek. Ve bunlar sadece iki farklı satış ortaklığı yaptığım siteye ait. Bunun dışında üye olduğum başka sitelerden de kazanç elde ediyorum. Arkadaşlar, satış ortaklığı iş modeliyle gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Şu an için en uygun iş modellerinden biri diyebilirim. Çünkü siz sadece ürünün pazarlamasını yapıyorsunuz, İster makalelerle, ister videolarla, ister sosyal medya paylaşımlarıyla. Sonrasında sizin linkiniz 7/24 çalışmaya devam ediyor. Yani uyurken bile para kazanabiliyorsunuz. Ben defalarca sabah kalktığımda yeni satışların gerçekleştiğine şahit oldum. Bu işi öğrenmenin iki yolu var. Bir, YouTube kanalımızda anlattık. Ayrıca internette de çok fazla kaynak var. Bunların yanında yapay zekadan destek alma imkanınız da var. İki, daha kısa yoldan öğrenmek isterseniz, sizin için özel olarak hazırladığımız eğitimlere katılabilirsiniz. Bizim hazırladığımız satış ortaklığı kursu, sıfırdan herkesin anlayacağı şekilde anlatılmıştır. Bu sektörde 7 yıldan fazla tecrübemiz var ve güncel bilgilerle hazırladığımız eğitimlerimizle karşınızdayız. Şu an indirimde olan Affiliate Marketing kursumuz, E-Ticaret Pro eğitimimizde yer alıyor ve sadece 11 dolar, bugünün kuruyla yaklaşık 455 TL ödediğinizde tek seferlik ücretle kursa erişim sağlayabiliyorsunuz. Üstelik sadece affiliate marketing değil, Amazon FBA, Dropshipping, Shopify, WordPress, dijital pazarlama gibi diğer kurslara da erişim kazanıyorsunuz. Eğitimlerimiz video şeklinde, eğlenceli ve anlaşılır bir dilde hazırlanmıştır. İstediğiniz zaman, telefondan, tabletten veya bilgisayardan kolayca izleyebilirsiniz. Ayrıca destek hizmetimiz var, sorularınızı yanıtlıyoruz. Ama dersler zaten anlaşılır olduğu için çoğu zaman buna gerek kalmıyor. Kurs linki video açıklamasında mevcut. Tek yapmanız gereken üzerine tıklayıp kaydolmak. Ödeme sonrası anında ders panelinize erişebiliyorsunuz. Son olarak kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Teşekkürler.